Gerçekleşmiş Kıyamet Alametleri. Kaleme alan Doktor Seyyid Muhammed Elhüseyni Hazretleri. Birinci Bölüm Ön Söz. Kainattaki her şeyi yoktan var eden alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Kıyamete dek sayısızca selatü selam, iki cihan efendisi, dedem Hazreti Muhammed Mustafa'ya olsun. Yapmış olduğumuz günahlara baktığımızda Allah Celle Celaluhu'ndan, haktan ve İslam'dan ne kadar uzaklaştığımızı anlarız. Zira bazı zamanlarda bu günahları işlediğimizde iftihar ediyoruz ve işlediğimiz o fiillerin kıyametin küçük alametlerinden olduğunun farkında bile olmuyoruz. Nitekim insanların çoğu yapmış oldukları fiillerin kıyametin küçük alametlerinden olduğunu öğrendiklerinde işlemekten vazgeçmektedirler. Biz de bu maksatla uyarmak ve hatırlatmak amacıyla bu küçük risaleyi hazırladık. Anlatacağımız gerçekleşmiş olan bazı kıyamet alametleri için günümüzde hayatımızın bir parçası olmuş, artık yapacak bir şey yok deyip teslim olacağımız anlamına gelmiyor. Bilakis kendimizi ebedi hayata, yani ölüme hazırlanmaya, tevbe ve salih amel işlemek amacıyla yazdık. Zira Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bin dört yüz otuz altı sene önce bizlere anlattı ve uyardı. Bu alametlerin zuhur etmesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın mucizelerine mucize katmıştır. Acizane bu alametleri çok kısa bir şekilde yazdım. Çünkü günlük hayatımızda mevcut olan ve bilinen şeylerdir. Sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zikrettiği hadisleri yazdım ve üzerine kısa açıklama yaptım. Bu risale, kıyamet alametlerini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim haricindeki mucizelerini inkar edenlere bir reddiyedir. Ey Allah'ım! Ceddim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine beni, talebelerimi, sevenlerimi ve tüm ehli sünnet vel cemaat kardeşlerimi ve cümle ümmeti Muhammed'i dünyada ve ahirette açık ve gizli tüm fitnelerden muhafaza eyle.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğumu kıyamet alametlerinden biridir. Çünkü Efendimiz bu dünyaya son peygamber olarak, yani Hatemun Nebi olarak gönderilmiştir. Arkasından bir peygamber gelmeyecektir. Ve ümmeti de son ümmet olacaktır. Yani Efendimiz ve ümmetinden sonra ancak kıyamet olacaktır. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ben ve kıyamet şunlar gibi doğduk dedi ve iki parmağını bitiştirerek işaret etti. Bu hadiste geçen şunlar gibidir. İki parmağının arasının yakınlığı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu ile kıyametin yakınlığı bu yakınlık kadardır demektir. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi de ben son zamanın peygamberiyim şeklindedir. Bu alamet Resul-i Ekrem Efendimizin doğumu ile zuhur etmiştir. Bozuk konuşmaların artması, bozuk kelamların çoğalması, bali konuşmanın azalması, hatta bunun çok normal bir üslup gibi yaygınlaşması durumudur. Sokakta, özel meclislerde her türlü gıybet ve nemimenin çoğaldığı ve insanlara lakap takıldığı bir zamanda bulunmaktayız. Hayvana benzetme ve insanların çağrıldıklarında hoşlanmadıkları bir sesleniş gibi. Bu alametler günümüzde çok yaygındır.